Merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün size klomen nedir, klomid nedir, e, klomifen sitrat nedir bununla ilgili kısa videomuz olacak. Klomen, klomid aynı madde, e, sadece markaları farklı birbirinden. E, klomifen sitrat bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri e, yaygın bir şekilde kısırlık tedavisinde hem erkekte hem kadında kullanılan, e, yapı olarak östrojene Nolvadex'e benzeyen e, ve östrojen reseptörleri üzerinde negatif feedback dediğimiz, yani kendisini kanda östrojen azalmış gibi gösteren, klasik kitaplarda östrojen antagonisti olarak yazılan, aslında kullanıldığı zaman hem testosteronu hem östrojeni hem F S H yani folikül stimüle edici hormon hem L H yani luteinleştirici hormonu arttıran, e, hipotalamus ve hipofizde e, östrojen e, negatif feedback metabolizmasıyla, mekanizmasıyla hareket eden bir maddedir. Aslında selektif östrojen reseptör modülatörüdür. Yani östrojen reseptörü üzerinden hareket eden bir moleküldür. Ee, çok eskidir. Yaklaşık elli yıldan beri bütün dünyada kullanılmaktadır bu ürün. E, ürolojide, e, hipogonadizmde yani düşük testosteron seviyelerinde, aynı zamanda erkek kısırlığında yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. E, zamanında zayıflama ilacı olarak bile kullanılmış bu madde. Klomifenin eşsiz özelliklerinden bir tanesi de L H'ın yanında F S H seviyesini de arttırmasıdır. F S H dediğimiz folikül stimüle edici hormon. Folikül stimüle edici hormon ne işe yarar? Folikül stimüle edici hormon spermatogenez döngüsünün çalışmasını, hızlanmasını, sperm üretimini arttırır. O yüzden erkek kısırlığında da yaygın bir şekilde kullanılıyor. Hipogonadizme bakacak olursak hipogonadizmde de yıllardır kullanılmaktadır. Ama hipogonadizmde e, F D A onay vermemiştir klomifene ama yine de kullanılıyor, kullanılmaktadır. Çünkü yan etkisi çok az, kullanımı kolay, oral yoldan kullanılabiliyor. Kullanıldığı zaman testislerde küçülme, atrofi herhangi bir şey yaratmıyor. E, yan etki olarak nadiren görme ile ilgili sıkıntı yaratabilir. Çok nadiren de jinekomasti yaratabilir. Ama hani ben yıllardır kullanıyorum, ciddi bir yan etki rastlamadım açıkçası. Onun dışında P C T'de de aynı zamanda F S H etkisi yarattığı için e, çok kıymetli oluyor. E, P C T'de şöyle bir şey var. P C T'de üç tane ilaç kullanılıyor temel olarak. Nedir? H C G, Human Chorionic Gonadotropin, Tamoxifen ve klomifen sitrat. E, burada H C G'nin görevi ne? L H etkisi yaratmak. L H etkisi yarattığı zaman e, hastada luteinleştirici hormon testislerden testosteron salgılanmasını sağlıyor. Ama östrojeni de arttırıyor H C G. Bir üzerine bir de klomen kullandığımız zaman o da östrojeni arttırıyor. Ee, ve ne oluyor? E, mecburen tamoxifen Nolvadex'te kullanılması gerekiyor. P C T'de önemli olan hem F S H hem de L H'ı alabilmek. Tabii F S H'ı Klomen'den, e, L H'ı da e, H C G'den alınabiliyor. H C G bu aralar yok. E, bulamıyorlar insanlar. Bulamadıkları için e, Kormium kullanıyor. Kormium da bulamıyorlar. Ovitrel var. Rekombinant H C G.
E, Ovitrelle de biraz pahalı. O yüzden insanlar dekapeptil kullanıyorlar. Dekapeptil tehlikeli bir madde arkadaşlar. Dekapeptilin içerisindeki madde ilk başta bir L H, şiddetli bir L H uyarısı yapar. Biz buna flare etkisi diyoruz. Biz bunu prostat kanserinde de kullanıyoruz. E, amacımız tamamen testosteron sıfırlamak ama bizim amacımız. Deka, e, onların depo formları var. Kadın doğumda da tüp bebekte kullanılıyor. Burada e, gene dekapeptil kullanılıyor ama düşük dozlarda kullanılıyor. Burada da L H'ı gene sıfırlamak amaç. Ama ilk başta ilk bir iki hafta L H, yüksek L H etkisi alır. E, orada bir e, bizde testosteronda bir artış olabilir. Prostat kanserindeki hastalarda da ilk başta bir testosteronda bir artış olur. Ondan sonraki takip eden haftalarda tamamen sıfırın altına iner <clears throat> testosteron. Dekapeptil tehlikeli bir madde arkadaşlar. Ee, onu soruyorlar arada bir, o yüzden böyle kısa bir şekilde cevaplamak istedim. Aslında bütün ilaçlar tehlikeli arkadaşlar. Hiçbir ilacı doktor kontrolü olmadan kullanılmasını kesinlikle önermiyoruz. Bu videoda zaten sadece bilgi verme amaçlı, tedavi amaçlı değildir kesinlikle. Klomen hem ucuz hem güvenilir. E, bence hipogonadizm tedavisinde kullanılabilecek bir madde. Ben kliniğimde hipogonadizmde klomeni yaygın bir şekilde kullanıyorum açıkçası. Klomenin sonuçlarından da memnunum. Yani klomen kullandığım zaman genellikle birinci ayda testosteron seviyeleri iki katına çıkıyor hipogonadizmde. iki yüz ellilerden beş yüzlere, altı yüzlere kadar çıkıyor. Tabii klomeni tek başına kullanmıyorum arkadaşlar. Açıkçası mutlaka yanına bitkisel vitamin takviyeleri mutlaka veriyorum. Çünkü B on ikisi düşükse hastanın ya da D vitamini düşükse E, tek başına klomen kullanmanın hiçbir anlamı yok bence. Diğer vitaminler de çok önemli. Selenyum, çinko, magnezyum e, ya da işte bitkisel takviyeler bence çok önemli. Beslenmesi, gene sporu, uykusu, e, sosyal durumu hastanın önemli. Bunlar önemli. Tek başına olmuyor hiçbir şey. Beslenmedeki karbonhidrat miktarı, e, kalori kısıtlaması, yani bunlar önemli. E, tek başına klomen verip de hastayı takip etmemek olmaz diye düşünüyorum ben. Aynı zamanda hastada testiküler atrofi, sperm e, kalitesinde bir bozulma e, ya da hastaya herhangi bir hani ilacı bıraktıktan sonra P C T falan bir şey gerekmiyor hastada. Klomen kullanıldıktan sonra fizyolojik e, testosteron seviyelerini yakalamak mümkün. E, bence yeterli. Eğer hasta sadece fizyolojik testosteron seviyeleri istiyorsa gayet de mantıklı. Kontrol altında kullanılabilecek bir e, ürün. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.